Plan programı gelince de bakın şunu kesin yapın gençler. Şu zıkkımı alıyorsunuz. Tamam mı? Bu zıkkımı alıyorsunuz. beş on lira. Günde minimum sen altı saat ders çalışıyorsun şu an. Şu an bu geçerli. Aralığa kadar. Günde altı saat. Ölçüyorsun, çalışıyorsun. Dersin başına oturdun. Başlattın. Kalktın. Kapatacaksın. Geldin. Çalıştırdın. Kalktın. Geldin. Kalktın. Arkadaşlar bakın. Lavaboya mı gittin? Durduracaksın kardeşim. Durduracaksın. Sen o an dersin başında değildin. Geldin, çalıştır. Bitti. Akşam ders çalışmayı bit, kapattın, inandın. Kaç saat yazıyor burada? beş saat yirmi iki dakika. yirmi iki Eylül beş saat yirmi iki dakika ders çalıştım. Matematikten, trigonometriden seksen soru çözdüm. Fizikten kim şu kadar soru çözdüm. Biyolojiden şu kadar soru çözdüm. Bir kağıt yazıyorsun. Bunları takip ediyorsun. on beş yirmi gün sonra zaten kendini ne yaptığını göreceksin. Eğer bunu yapmazsan başarılı olacağına inanmıyorum. Sen bunu muhakkak yapmalısın. Şu zıkkımı hepinizin elinde olmasını istiyorum gençler. Küçük ama etkili. Bak o kadar söyleyeyim size. Ben plan program kursu zaten yapıyorum. Bütün öğrencilerime ilk verdiğim ödev şunu aldırmak. Bunu aldırmak. Sen ne kadar da ben hoca öğrenci diyorum hoca ne çalıştın diyorum. Hocam dün fizik çalıştım, kimya çalıştım, matematik çalıştım. Lan diyorum bu çocuk fizik, kimya, matematik çalıştıysa birer buçuk saat çalışsa ortalama beş saat. Bir, neleri bitirir? Kaç soru çözdün diyorum. Hocam trigonometriden işte sağlıyorum. Test biri bitirdim. Fizikten test şunu şu kadar. Lan diyorum başka ne yaptın? Bu kadar hocam. E sen o zaman çalışmamışsın. Sen toplam bir buçuk saat ders çalışmışsın. Ama ona sorsan dünyaları çalıştı. Matematik çalıştım, fizik çalıştım, kimya çalıştım. Hayır öyle bir şey yok. Çalışacaksın. altı saati dolduracaksın. Zamanınız var, evdesiniz, okula gidenler gitmiyorsunuz yani kursa gidenler varsa onlar gidiyor, zaman kaybediyor. Zaten YouTube'da bütün ders anlatımlarımız var. Bunları göreceksiniz. Tamamen gençler bakın başarıya inanıyorsanız kronometre alıyorsunuz. Plan program yaparken de kendinize haftalık hedefler koyuyorsunuz. Bak sabah kalktım sekiz buçukta dokuzda ders oturdum, dokuzda fizik çalıştım, on beş dakika mola verdim, kimya çalıştım, on beş dakika mola verdim, matematik çalıştım, on beş dakika mola. Hayır. Gün gün bunları böyle yazmana gerek yok. Haftalık hedefler koyacaksın. Biyoloji, hüc-, ne? Mitoz, fizik, vektör kuvvet, matematik, türev, ne bileyim Türkçeden her gün otuz tane paragraftan soru çöz, kimya, işte ne bileyim mol.
Bunları bitireceğim diye yazacaksın. Önüne listeye koyacaksın. sekiz madde çok değil. Mol kavramı bitir, yüz soru çöz. Trigonometri bitir, iki yüz elli soru çöz. Ne bileyim. Her gün otuz tane paragraf çöz. Her gün otuz tane problemler çöz. Her gün yüz sayfa kitap oku. Bunları yazacaksın. Yana tik koyacaksın, bu kadar basit. Ben senin yarın sabah uyandığında belki canın fizik çalışmak istemiyor. Ama sen plan programında fizik yazdın. Canın o an belki matematik çalışmak istiyor. Belki canın Türkçe çalışmak istiyor. Belki canın tarih çalışmak istiyor. Ondan dolayı gençler hani lütfen kendinize haftalık hedefler koyuyorsunuz. Plan program böyle yapıyorsunuz. Ve her günden not alıyorsunuz. İnan bir dakikanı almaz. Düşüneceksin, neler çalıştın, neleri bitirdin, yazacaksın, geçeceksin. on beş yirmi gün sonra kendini yüzleşmeni istediğim için bunu yapıyorum. Kendinin aslında ne kadar ders çalıştığını, ne kadar az ders çalıştığını, ne kadar verimsiz ders çalıştığını görmen açısından bunu istiyorum. Ben bunu sana dersem anlamayacaksın. Ama sen on beş yirmi gün bu dediğimi yaparsan benim ne demek istediğimi o zaman daha iyi anlayacaksın. Tamam mı dostum? Bunu uygula on beş yirmi gün. Ben zaten buradan sizlerle sürekli irtibatlı olacağım. Sizlere ben bunu ara ara soracağım. Videonun altına zaten görüşeceğiz, yorum yapacaksınız. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Çetin Hoca Akademi nokta com web sitemiz. Oradan bana ulaşabilirsiniz. sıfır beş yüz altı yüz sıfır sekiz otuz sekiz WhatsApp ulaşabilirsiniz. Gençler siz yeter ki hocam ben başarıya açım deyin. Ben bu sene sınavı kazanmak istiyorum deyin. Ben elimden geldiğince gençler burada bütün tecrübemle, bütün bilgimle sizlere yardımcı olacağım. Zaten bu kanal açma sebebim de bu. Size olabildiğince şeffaf bir şekilde her şeyi baştan sona vermek istiyorum. Her şeyi ama her şeyi. Sizler yeter ki isteyin. Siz isteyin, ben gençler size vermeye hazırım. Videonun altına yorum atın. İstediğiniz bir şey varsa, sıkıntınız bir şey varsa, yorulduğunuz bir şey varsa, yani canınız ne istiyorsa, bilmek istediğiniz bir şey varsa her konuda videonun altına yorum atın. Bildirimlerinizi muhakkak açın. Çünkü ara ara benim size böyle çekeceğim videolar sizlere gaz verecektir, motive edecektir. Düştüğünüz zaman sizi kaldıracaktır. Ben öğrencinin hangi süreçte nasıl psikolojiye girdiğini zaten az çok tahmin ediyorum. Şunu da lütfen yapın gençler. on birinci sınıfta ciddi anlamda eksiğiniz var. A Y T konusu çünkü on birinci sınıfın temelidir. Lütfen on birinci sınıfı da haftalık plan programa yazın. Haftada yani günde bir saat on birinci sınıfa zaman ayırın. Günde bir saat on birinci sınıfa zaman ayırmayı unutmayın gençler. Gerçekten bunu rica ediyorum. on birinci sınıf sağlam olmayan A Y T'de başarılı olamaz. on birinci sınıfı lütfen olabildiğince sağlamlaştırın, güçlendirin. Gerçekten diyorum bakın, yattınız, dinlendiniz. Yani artık nasıl diyeyim, zaten moladaydınız yani. Ben inanmıyorum hiçbiriniz yazın ders çalıştığına. Vardır aranızda psikopatlar. Tıp isteyenler şu, helal olsun.
Ama ben genel olarak çoğunuzun çalıştığını tahmin etmiyorum. Bunun dolayı gençler hani artık yumurta kapıya dayanmadan dediğimiz tabirle lütfen şimdiden ders çalışmaya başlayın. Yarın bir gün sizi daha büyük sıkıntılar bekler. Yarın bir gün daha zorlanırsınız. Günde altı saat size yetmeyebilir. sekiz dokuz saat çalışmaya başlarsınız bir anda. Sınava kadar da yani nasıl derler hani böyle patlarsınız, çatlarsın. Artık sınav gelse bitse de kurtulsam, artık şu gelse de hemen o psikolojiye girmemek açısından kendini de böyle yavaş yavaş ısındıra ısındıra yürüyüp koşup depara kalkmak varken koşup depara kalkmak ya da direkt depara kalkmak bana mantıklı gelmiyor. Ben inanıyorum size bu mantıklı gelmiyordur. Gençler kısaca size kendimi anlattım. Hedeflerimi, planlarımı, programlarımı açıkladım. Benden ne istiyorsanız bütün aldığım gibi yorum atmayı unutmayın. Ee, Çetin Hoca Akademi yani web, yani YouTube kanalım Çetin Hoca Akademi muhakkak takip edin. Orada size bütün dersleri anlatacağım. Bütün konuları anlatacağım. Bütün konularla ilgili karşınıza çıkan bütün soru tarzlarını anlatacağım. Orası gençler çok ama çok verim alacağınız, fayda göreceğiniz bir yer. Bunu size canı gönülden söylüyorum. Lütfen oraya bakın. Herhangi bir videomu açın, izleyin. Ne kadar çok verim alacağınızı göreceksinizdir. Ha, başka kanallarda izleyin. Bak bunu açık söylüyorum size. Nasıl biz size dört beş kitaptan soru çözün diyorsak dört beş tane kanaldan da olabildiğince farklı farklı kanallardan da video izlemeye özen gösterin. Sonuçta herkesin bir yoğurt yiyişi var. Herkesin bir bakış açısı var. Evet, bizler elimizden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyoruz ama onu da izle. Belki onunla bir şey kaparsın. Tamam mı dostlar? Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.